Of. Çok saçma ya. Mehmet Ali itiştik, düşünce öldü sandım. Ama Adnan ölmediğini anlayınca işi bitirelim dedi diyor.
Adnan yalan söylüyor Selim. Ben kontrol ettim, öldü diyor. Oysa cesedin ciğerinde su vardı. Yani denize atıldığında baygındı. Hadi şu Adnan'la bir daha konuşalım.
Nasıl kurtuldun şu cesetten anlat bakalım.
Serdar'ı denizin dibinde tutacak bir şeye ihtiyacım vardı. Yatların fırtınada sabitlenmesi için bir yedek çapası olur. Aklıma o geldi. Çapayı bağlamak için bir ipe ihtiyacım vardı ama bulamadım. Onun yerine kemerini kullandım.
Sonra ne yaptın?
Geri dönüş yolunda teknede cinayete dair izleri silmeye çalıştım.
Serdar sen suya attığında ölü müydü?
Ölüydü. Ben sadece cesetten kurtuldum.
Yalan söylüyorsun Adnan. Cesedin ciğerlerinde su vardı.
Bence şöyle oldu Adnan. Serdar hala can çekişiyordu. Ve sen 3 kuruş için gözünü bile kırpmadan bir adamı ölüme yolladın.
Ölüydü. Ben sadece cesetten kurtuldum.
Selim, götür şu insan müsveddesini karşımdan.
Serdar Hakbilir cinayetine ilişkin soruşturma sonucunda Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddeleri uyarınca Adnan Karayel kasten ve planlayarak cinayetten, kaçakçılıktan ve polisi yanıltmaya çalışmaktan, Mehmet Ali Tuzcu ise kimlikte sahtecilik, kaçakçılık ve cinayete yardım ve yataklıktan dolayı yargıya sevk edildi. Ve ikisi de atfedilen suçlardan dolayı hüküm giydi. Adnan Karayel'in temyize başvurusu reddedildi. Bugün hala cinayeti Mehmet Ali Tuzcu'nun işlediğini iddia ediyor.
Cinayetleri çözdüren, genellikle olay yerinde ve ceset üzerinde delilleri bulan, bu delilleri kriminal laboratuvarlarda çalışan uzmanların bilgi ve becerisi, bulguları bir araya getirmeyi beceren polislerin analitik düşünce yeteneğidir. Genellikle diyorum çünkü kimi zaman görünmez bir el onlara yardım eder. Pantolon kemerine ait deri parçasının çapaya takılması bir mucize değil de nedir? Ya olay yerinde GPS aletinin kırılması ve durması? Cesedin daha fazla çürümeden balıkçıların ağına dolanması? Ya da yıllar öncesinden bir fotoğrafın ortaya çıkması. Bunlar olmasaydı ve katil Serdar'ın beline değil 4,5-5 kilogramlık bir çapa, beton bile bağlasa denizin dibinde kalmayıp yükseleceğini bilseydi ve tabii biraz da saatlerden anlasaydı, Başkomiser Orhan'ın bu cinayeti çözmesi biraz daha vakit alırdı. Başkomiser Orhan ve ekibi oldukça karmaşık bir olayı başarıyla çözdüler. Serdar'ın katilleri Mehmet Ali ile Adnan'ı adalete teslim ettiler. Tekrarlamakta fayda var. Kusursuz cinayet yoktur.